Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar video geçmeden önce dün video atamadım. Kusura bakmayın, birkaç tane işim vardı. Kusura bakmayın diyorum tekrardan. Arkadaşlar bugün de ne yapacağız? Bugün de sizlerin ve benim en çok beklediğim kulüp selection takımları artık geldi. Arsenal ve Tottenham. Şimdi ikisinden de top açılımları yapacağız. 600 My Club parasına yakın bir top açılımı yapacağız. Hatta 600 My Club parası top açılımı yapacağız. Her iki takımdan da arkadaşlar. Siz hangi oyuncuları bulduğunuz yorumlara yazın. Açtınız mı açmadınız mı yorumlara yazın diyorum. 2100 My Club paralı ve hesap çekiliş, pardon, 2100 My Club paralı çekilişimize, hesap çekilişimizde devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bir de arkadaşlar oruç nasıl gidiyor, Ramazan nasıl gidiyor yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz artık son günlerine yaklaştık. Lütfen yorumlarda belirtin diyorum. Kulüp Selection takımlar arkadaşlar yıllar sonra tekrardan PES'le buluştu. Hemen şöyle facecam'i çekeyim. Aubameyang falan efsane oyuncular var. 92 overall'lı Aubameyang. Leno kalecim. Hemen şöyle geçelim bir diğer takıma bakalım. Tottenham'a. Buradan da arkadaşlar Harry Kane'i falan çok isterim. Bayağı güzel bir oyuncu. Bu videoya güzel bir like patlaması istiyorum abi. Lütfen beni kırmayın diyorum. Harry Kane falan efsane dediğim gibi. O zaman laf fazla uzatmayayım. Açayım abi. Birinci toptan açtık. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Anlaş dedim. Arkadaşlar gerçekten de özlemişim ya ikonik kartlar, ikonik kartlar. Zaten iyi bir oyuncu da bulamıyorduk. İkon bulamıyorduk yani. İngiltere'ye gitti. Tottenham takımını bulduk. Bakalım hangi oyuncuyu bulacağız. Bakıyoruz. Arkadaşlar haftaya da biliyorsunuz bu sıralamadan gittik. Yani PES bu Tottenham ve Arsenal'ın geleceğini zaten söylemişti birkaç haftadan önce ama ondan sonra ikonik kartlar falan geldi. Ertelendi arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu Kulüp Selection takımlarından sonra Liverpool olması lazım. Bir diğer takımı unuttum ama bundan sonra haftaya Liverpool gelebilir. Hemen şöyle becerilerine falan bakalım. Ayak çalma ve dönüş üzerine basma kontrol yerine orta adam markajı, akrobatik uzaklaştırma gibi özellikleri var kralında. Sağ bek oyuncu 88 overall'u güzel oldu. Sağ bekte güzel işlerimizi yapar diyorum. Hemen şöyle bir de Arsenal'dan açalım. Arsenal'dan da arkadaşlar inşallah buluruz. Güzel bir oyuncu diyorum. Aubameyang 92 overall'lı. Dünyanın en hızlı oyuncusu diyebilirim arkadaşlar. Yani sıralamada dünya, yani ne diyeyim, hızlı oyunculardan birisi sıralamada. İlk ondan girer yani. Sağ ayak Aubameyang değil ama 20 numarayla Siyah topu bulduk. Zaten sarı top veyahut da gümüş top yoktu. Stoper Mustafi'yi bulduk. Güzel oldu. 87 overall'da güzel. Yani idare eder en azından. Hemen şöyle geçelim. Hadi lan. Ara pası verme, top kesme, mücadele ruhu gibi özellikler var. İlham hiçbiri, oyun kurma. Hiçbiri tekrardan. Güzel arkadaşlar. Vallahi cidden özlemişim ya. Siz de özlediyseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizlerin yorum yapmalarını o kadar çok seviyorum ki okumayı. Cevaplandırıyorum da zaten. Sorularınız falan varsa dediğim gibi yorumlarda belirtin böyle PES'le alakalı. Dün değil ondan önceki günde efsane bir bilgilendirme videosu yaptım. O videoyu da izlemediyseniz izleyin, efsane bir bilgilendirme videosu oldu var ya. Hemen şöyle tekrardan 100 My Club parasını ödedim. Anlaş dedim abi. Hala abone değilseniz bir abone olup bildirimler açın, böyle videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum. Bakalım nereye gitti? İngiltere'ye gitti tekrardan. Zaten başka da bir yere gitmiyor. Çünkü İngiltere'nin takımları geldi. 20 numarayla kimdi ya? Arkadaşlar dilimin ucunda. Aynen. Ofansif orta saha oyuncusu 90 overall'lı Delali geldi. Şöyle hemen geçelim. Çift dokunuş, bilek hareketi, sombrero, ayak çalma ve dönüş, uzun mesafe füzesi, tek pas, ara pas verme, kurnazlık, mücadele ruhu, alçaktan pas, 10 numara, taktikçi, çılgın koşu, uzaktan şut atabilen. Güzel oldu arkadaşlar. Birçoğunuz kesinlikle bu toplardan açmıştır. Çünkü bu Club Selection takımlarını dediğim gibi herkes bekliyordu. Sonunda da geldi. Hemen şöyle bir Arsenal'dan da açalım. Siz bu hangi oyuncular buldunuz yorumlarda lütfen belirtin diyorum. Çok merak ediyorum Harry Kane'i ve Aubameyang'ı bulan olmuş mu? Yani bulan vardır ama kaç kişi bulmuş çok merak ediyorum. Hemen bakalım nereye gittik? İngiltere'ye gittik. Zaten abi ben niye dedim habire nereye gittik diyorum ya. İkonik kartlarda habire nereye gittik diyorduk ya arkadaşlar. Mesela İtalya'nın ikonik kartına İtalya'ya gidecek ve ikonik kart bulacağız. Habire nereye gittik falan diyordum. Kusura bakmayın, ağız alışkanlığı. David Luiz geldi arkadaşlar. 89 overall'lı stoper oyuncusu, bayağı iş görür yani. 89 overall yani 92 93'e kadar 94'e kadar yükselebilir. Belki daha da yükselebilir. Kafa ölü yaprak vuruşu, yükselen şutlar, akrobatik, ara pas verme, dengeli pas, hafif yüksekten pas, uzun taç, akrobatik uzaklaşma, mücadele ruhu. Oha abi.
Ben ilk defa görüyorum böyle efsane özellikleri olup da stoper oyuncusunu var ya. Güzel oldu. Baya baya güzel oldu diyorum. Çünkü baya bir şaşırdım abi. Çok özelliği var. Hem stoper oyuncusu hem de baya baya güzel özellikleri var. Becerisi güzel. Beğendim yani. Beğendiğim stoper oyuncularından Pique, Ramos ve David Luiz güzel oldu. Yani arasına girmeyi başardı en azından. Becerilerine o yüzden bakmayı tercih ediyorum ve sizlere de göstermeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar. Ve sağ ayak Harry Kane. Abi bir an konuşamadım, kusura bakmayın. Harry Kane mi diyecektim? Harry Kane mi dedim? Kusura bakmayın lütfen. <laughs> Yazarsınız şimdi yorumlara. <laughs> Abi kusura bakmayın tekrardan. Defans orta saha oyuncusu. Şöyle bakıyoruz özelliklerine. 86 overall'lı aga be. Overall'ı çok düşük ama max level olduktan sonra yükselebilir. Güzel, en azından idare eder. Tek pas, dengeli pas, top kesme, alçaktan pas, yüksekten pas, ön libero, uzaktan şut atabilen, güzel. Vallahi cidden özlemişim ya. Arsenal'dan da son top açılımımızı yapalım. Hızlı hızlı açmaya gayret ettim arkadaşlar. Sizleri boğmak, sıkmak istemedim. O yüzden kusura bakmayın yani. Eğer hala bu yani çok konuştuysam falan kusura bakmayın, özür dilerim. Tekrardan şöyle bir İngiltere'ye gitti ve sol ayak Aubameyang mı? Olabilir. 10 numara ve Aubameyang'ı bulduk. Abi ya. Ben ne şapşalım ya. Bir an arkadaşlar Aubameyang'a yoğunlaştım ya. Mesut Özil'i de görmedim. Abi kusura bakmayın. Hepinizden çok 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 özür dilerim ya. Kusura bakmayın. Ben nasıl karıştırdım ya. İnsanlık hali olabilir ya. Bir an sol ayak falan zannettim Aubameyang'ı da. Kusura bakmayın. Tekrardan hepinizden özür dilerim. Anlamışsınızdır zaten benim. Arkadaşlar 10 numara görünce ben Aubameyang 10 numara giyiyordur falan zannettim. Çünkü bayağı overall'ı falan yüksek ya, ondan dolayı. Normalde Mesut Özil de var mıdır yok mudur diye söyleyecektim videonun başında. Mesut Özil hiç aklıma gelmedi ya. Aynen. Şöyle çift dokunuş, Marsilya dönüş, ayak çalma dönüş, açtırma şut kontrol, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, yerine orta bakmadan pas, yüksekten pas, alçaktan pas, <laughs> yüksekten pas, oyun tarzları, yaratıcı oyun kurucusu, gole giden atak gibi efsane özellikleri var. Arkadaşlar tekrardan özür dilerim ya. Yani biliyorsunuz Club Selection takımlarını açmaya açmaya Box Draw'dan da fazla bir oyuncu açmadım. Top açılımı yapmadım. Ondan dolayı biraz karıştırdım. Kusura bakmayın. Tekrardan hepinizden özür dilerim. İnsanlık hali ya. Hepimiz hata yaparız. Kusura bakmayın tekrardan. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de Box Draw'dan top açılımı yapalım ve videonun artık yavaş yavaş sonlarına gelelim. Burada da Ronaldo, Aubameyang falan varmış arkadaşlar. Buradan da top açılımlarınızı yapabilirsiniz. Eğer GP'niz varsa, MyClub paranız varsa hiç açmayın derim. Çünkü çok MyClub parası gidiyor. 250 MyClub parası gidiyor. Yani değmez buradan top açılımlarına.
Fransa'ya gitti. Top oyunculara bakmadım. Hangi oyuncular var diye Fransa'da ve sarı top geldi. Kaleci 1 numara. Yani öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Şöyle hemen geçelim. Diğer oyuncular da çöp zaten. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.